Ölüm sürpriz bir parti gibidir. Eğer içsel anlamda hala ölmediyseniz. Zekanın nota, cinayetin ise akor olduğu bir sahnede orkestra şefidir John Kramer. Bilindik ismiyle Testere. Testere serisi dendiği zaman çoğu insanın aklına vahşet, kan ve psikopat bir katil gelir. Bu gayet normal, sizlere hak veriyorum. Ancak senaryo ve gönderilen alt mesajlar ile empati kurduğumuzda durum bundan çok daha farklıdır. Beşiğinde uyuyan ölü bir bebeği uyandırmak için kaç suçlunun sallaması gerekli? Jigsaw'ın eşi Jill, çalıştığı hastanede bir junkie'nin uyuşturucu krizi sonrası ona saldırması sonucunda karnındaki çocuğu düşürür. John Kramer, yaşanan dram sonrasında insanların yaşama ve aldıkları nefese değer vermediklerini, bunun sebebini ise boş bir bedenden ibaret olmalarına bağlar. Hayatları boyunca diğer insanlara zarar vermekten başka hiçbir işe yaramayan herkesin peşine düşer ve onları bu ızdırap dolu çürümüş yaşamlarından kurtarabilmek adına ikinci bir şans tanır. Yeniden doğumdur yansıtılan ideoloji. Ancak bir bedeli vardır. Bazen kan, bazense yaşam. Seri boyunca gerek Kramer gerek yerini dolduran polis memurunun benimsediği bir ilke vardır. Oyunlarda başarısız olanların vücutlarından puzzle parçaları şeklinde et kesmek. Amaç basit bir koleksiyonculuk veya sadistçe bir duyguyu yansıtmak değildir. Amaç, masumiyet adı verilen büyük resmi tamamlamaktır. Videoların başında bazen Pinokyo bisikletiyle gelen bacaksız kuklayı çoğunuz hatırlarsınız. Peki neden bir çocuk figürü yaratılmış diye hiç düşündünüz mü? Mr. Robot'ta olduğu gibi kendisi de oynayabilirdi aslında. Ancak bunun yerine I want to play a game repliğiyle tanınan bir çocuk yerleştirildi. Kaybedilen evladın acısı ve intikam duygusu ancak bu kadar güzel yansıtılabilirdi. İster zeki olsun, ister güçlü, yaşamları pahasına insanların nelerden vazgeçebilecekleri Testere serisiyle gözler önüne serildi ve akıllarda hep aynı soru belirdi. Ben olsam ne yapardım? Bakıldığı zaman bir kurgu olarak düşünülse de aslında seyircinin kendisi yansıtılmıştır sahnede. Verdiği tek ders tecrübe olan bir öğretmendir aslında Jigsaw. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama seri boyunca polis departmanı bırakın Jigsaw'ı yakalamayı, abinin yakaladığı suçlulardan bile habersizlerdi. Sadece filmin çekildiği ülkeye değil, dünya genelindeki adaletsizliğe ve duyarsızlığa son derece sert bir mesaj olmuş bu.
Üçüncü filmden itibaren Jigsaw ve yaverleri adam kaçırma esnasında kostümlerine ek olarak bir domuz maskesi takarlar bilirsiniz. Bunun sebebi Jigsaw'ın oyunlarına Çin takvimine göre domuz yılında başlamış olmasıdır. Burcun özelliklerini incelediğimiz zaman film için adeta biçilmiş kaftan diyebiliriz dostlar. Serinin kronolojisi konusunda biraz zaman kayması hissetsek de senaryo son anda değiştirilmiş ve 3. filmin ortalarında gözükmesi gereken banyo bölümü 2. filmin sonu olmuş. Daha da ilginç olan film serisi boyunca Billy isimli kuklanın, evet bebeğin adı senaryoya göre Billy, aslında hiç gözükmemesi gerekiyormuş. Bu arada kuklayı ise James Wan'ın bizzat kendisi yapmış. Düşük bütçe, bitmemiş senaryo ve ekipman yetersizlikleri şöyle dursun, serinin birkaç filmi tıpkı Blair Cadısı'nda olduğu gibi bir aydan daha kısa sürede çekilmiş ve yapım sırasında her ne kadar ismi geçmese de Rob Zombie'den tavsiyeler alınmıştır. Bakınız Matrix 1 filmindeki disco şarkısı. İmkansızı başarmak böyle bir şey olsa gerek. Yapımcılardan Leigh Whannell ile yapılan röportajda kendisine migren teşhisi konulmadan önce beyninde tümör varsayarak uzunca bir süre depresif yaşadığını söylemiş. Test sonuçlarını öğrendikten sonra ise acaba bir yıllık değil de 10 dakikalık bir ömrüm kalsa ne yapardım sorusunu sormuştur. Sonuç mu? Sonuç testere. Sonuç let the games begin. Peki ya siz testerenin kurbanı olsaydınız hangi oyununa ne kadar dayanabilirdiniz?